Şu anda bütün şeyhlerin birbirlerine atmanın sebebi nedir? Bu kadar Müslümanların tefrikası var iken, bu kadar millet perişan iken, bu kadar ümmeti Muhammed dağılmışken onların dağıldığı arşullahı titretiyor. Ama şeyh şeyhe atıyor. Şeyh şeyhe attığı zaman da müritler de müride atıyor. Peki o zaman birlik beraberlik ne de olacaktır? O zaman ilk başta mesul şeyhlerdir. Sonra sıra sufilere geliyor. Ya Allah için biz ne için bu göreve başlamışız? Niçin biz Sadat-ı Kiram'a gidiyoruz? Nefsaniyeti ortadan kaldırmak için, birlik beraberlik ruhunu inşa etmek için biz gidiyoruz. Zira biz hangi şeyhe dersen, hangi müride desen derler ki biz Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabelerini temsil ediyoruz. Doğrudur. Şeyh Efendimizin görevini yerine getiriyor. Müritler de Resulullah aleyhissalatu vesselamın o ashabları yerine getiriyorlar. Hakikat budur. Ama bakalım durumları nasıldı Resulullah aleyhissalatu vesselam? Ashabların durumu nasıldı? Allah Resulü ashablarını anlatırken diyor ki: كَمَثَلِ الْجَسَدِ الْوَاحِدِ اِذَا اشْتَكَى مِنْهُ عُضْوٌ تَدَعَ لَهُ سَائِرُ جَسَدِهِ بِالسَّهْرِ وَالْحُمَّى. Sahabeleri nasıldı sordukları zaman diyor benim sahabelerim her birisi hepsi birer ceset gibidirler. Ne kadar cesetleri ayrı da olsa ruh birdir. Cesedin hangi uzvu ızdırapta olursa bütün azalar da ondan ızdırap duyarlar. Hani öyle midir? Kardeşlerimize öyle midir? Kardeşlerimizin kimin başına ne gelirse kim gidip de uğraşıyor, kim gidip de soruyor halini? Yekvücut olmak gerekir. Bütün şeyhlerin müritleri hepsi bir olması gerekir. Ahlak-ı Muhammediye ile yaşamaları gerekir.